Arkadaşlar merhaba. Büşra ile Türkçe kanalına hoş geldiniz. İyi bir bayram geçirmiş olmanızı diliyorum. Bayram bitti. Şimdi tekrardan hız kesmeden derslere devam ediyoruz. Başarılı olmak sandığımızdan daha kolay arkadaşlar. Dersler artık eskisi gibi zor değil. Büşra ile Türkçeye dair kanalında Türkçeyi sıkıcı kurallar yığını olmaktan kurtarıyoruz. Sana en anlaşılır, en eğlenceli şekilde anlatıyorum. Konuları hızlıca kavrayacağın konu anlatımları, sınavlarda seni bir adım öne taşıyacak soru çözümleri, okumayı sevdirecek, sana yeni dünyalar keşfetmeni sağlayacak kitap önerileriyle sizlerle beraber olacağım. Türkçe'de artık anlamıyorum dediğin bir ders olmaktan çıkacak. Hem öğrenecek hem de sınavlara daha güçlü hazırlanacaksın ve ben senin yanında olacağım. Her zaman bana ulaşabileceksin. Sen de bizimle ol, başarıyı birlikte yakalayalım. Büşra ile Türkçe kanalını takip etmeye devam et.